Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. kırk dokuz günde T Y T Türkçe kampında geldik yirmi birinci güne hocam. Gümbür gümbür gidiyoruz. İşimiz eğitim, işimiz öğretmek, işimiz sizleri sınavlara hazırlamak hocam. Bütün mesele bu. Bütün mesele bu. O yüzden bomba gibi gidiyoruz. Haydi hiç vakit kaybetmeyelim. Öncelikle ops, bu kitabımızdan yirmi birinci günü bir açalım. Kaçıncı sayfaya denk geliyor hemen bir bakalım arkadaşlar. Nokta atış yapalım hocam, o kadar değil. yirmi bir açalım, yirmi üçe geçelim, olmaz. Direkt nokta atış, çok pardon, hemen geldim. on dokuz, yirmi, yirmi bir hemen gelsin hocam. Evet, yirmi birinci günün başlangıcını buldum. Evet, buldum. Sayfa seksen bir. Evet, sayfa seksen bir arkadaşlar. Sayfa seksen bir açılsın. Ops, yatay formata şöyle eline geçilsin. Satır satır çize çize gidilsin hocam. Sonra sonrasında önce konumuzu burada anlatacağız. Sonra bu kitabı açacağız. Bunun da yirmi birinci gününü açacağız. Hemen size gidişat hakkında bilgi vereyim. Çünkü gidişatımız yirminci günden sonra yoğunlaşıyor arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. yirmi birinci gün, bakın dikkat, soru tipini konuşacağız. Örnek soruları çözeceğiz. Testi ödev olarak vereceğiz. Yine yirmi birinci gün, bakın dikkat, ikinci soru tipini konuşacağız. Örnek soruları çözeceğiz. Yine sizlere özet, ödev daha doğrusu test vereceğiz. Yani hocam artık inanılmaz yoğun günler bizi bekliyor. Sözcük, cümle, paragraf öyle böyle değil, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yirmi birinci gün notlarımız geldi. Çok fazla bilgi yok artık yirmi birde, onu söyleyeyim. Yani yirmi birde çok bir şey kalmadı. Çünkü sözcükte anlamı dün yüzde doksanını bitirdik. yüzde onluk bir kısmı kaldı. Şimdi o başlıklara bakacağız. Sonra da artık hiç durmayalım. Hemen geçelim dediğimiz artık kitabımıza geçeceğiz. Bakalım hangi soru tiplerini konuşacağız. Evet, nitel ve nicel anlam. Bunu adınız gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Sayılabilen, ölçülebilen ifadeler için nicel diyoruz. Ha, nicelin C'sini santigrattan hatırlayabilirsiniz. Nicel cetvel kelimesiyle hatırlanabilir. Yani ölçülebilir olması aklımızda kalsın. Ölçülemeyen soyut özellikler içinse nitel anlam diyoruz. Örneklere bakalım. Sahayı geniş bir alana kurmak istiyordu diyor. Buradaki genişlik tabii ki miktarı belirtecek. Yani ölçülebilir bir şey söyleyecek. Nicel anlam. Temel için derin bir çukur kazdı diyor. Çukur net bir şekilde ölçülebilir nicel anlam. Duyguları oldukça geniş bir adamdı diyor. Geniş burada niteldir, ölçülemez. İyi huylu olması önemli bir karakteristik özelliktir demiş. Buradaki iyi ifadesi de bakın dikkat, ölçülebilir bir şey değil. Yani çok ağır başlı dediğimiz zaman bir kişi için o ağır ifadesi niteldir. Ağır bir çanta derken ağır ifadesi niceldir. Bu kadar basit. Hadi devam edelim. Genel ve özel anlam. Eğer bir türün tamamını kapsayacak şekilde kullanılıyorsa ona genel anlam diyoruz. Mesela kitap insanlar için önemlidir. Kitap orada genel anlamda. Ama şu kitabı verir misin? Bu özel anlamda. Bu tamam, burada anlaştık, burada sıkıntımız yok. Bakın ne diyor. Ortak nitelikleri olan varlık ve kavramları toplu bir şekilde karşılayan sözcükler genel anlamda, tamamını kapsıyorsa. Tek bir varlığı veya kavramı karşılayan, onu farklı yönleriyle belirten sözcükler ise özel anlam sözcük. Geç bunu. Mesela varlık, canlı, ağaç, meyve, erik. Abi bayağı bildiğiniz varlık dedi ya. Varlık. Var olan her şey canlı cansız. O kadar genel bir ifade ki. Sonrasında yavaş yavaş indi. Ops, özele doğru gitti. Ya da boncuk, kedi, hayvan, canlı, varlık özelden genele de gitme olabilir. Yani genel anlam özel anlam bence imkansız sorulması. Sorulursa genelden özele, özelden genele gibi ifadeler tanıdık gelmeli size. Hadi isterseniz birkaç şey daha artık bir an önce Kitaba geçelim istiyorum arkadaşlar. Burayı biraz daha verip hemen aktarıp bitirip kitabımıza bir an önce geçelim. Deyim aktarmaları. Bakın dikkat, insandan doğaya aktarım. İnsani bir özelliğin doğadaki bir varlığa aktarılması. Ne gibi mesela? Güneş açınca bütün bulutlar şarkı söylemeye başladı. Bulutların şarkı söylemesi, kişileştirme. İnsandan doğaya aktarım, kişileştirme demek zaten değil mi? Çok iyi biliyorsunuz. Devam. Yağmurun sesini duyan çiçekler ahenkle dans etti diyor. Eyvallah. Çiçeklerin dans etmesi yine insani özellik, yine kişileştirme. Sıkıntıdan düşüncelerim dile geldi ve bana söylenmeye başladı diyor. Düşüncelerin dile gelmesi, söylenmeye başlaması yine bariz bir kişileştirme. Kurumuş su kuyusu bulutlara yalvardı diyor. Su kuyusunun bulutlara yalvarması yine bariz bir kişileştirme. Evet, insandan doğaya aktarım bu. İnsana ait bir özelliğin doğadaki herhangi bir varlığa canlı cansız aktarılması. Doğadan insana aktarım var bir de arkadaşlar biliyorsunuz. Doğaya ait bir özelliğin insana aktarılması. Yani bomboş konular, ben sana söyleyeyim. Vallahi deyim aktarması sorulmaz. Deyim aktarmasının diğeri de anlam aktarmasıdır. Bomboş bir konudur yani, onu söyleyeyim. Söyledikleri anlaşılmayınca içten içe köpürüyordu diyor. Köpürmek doğadaki bir varlığa ait değil mi? Canlı cansız işte su köpürür, ne bileyim su köpürmesin, ayran köpürsün, süt köpürsün, başka bir şey köpürür. Bir şey köpürür yani nihayetinde. İnsana ait bir özellik değil, insana aktarılmış. Doğadan insana aktarım. Bir de doğadan doğaya aktarım var arkadaşlar. Başka da yok zaten. Rüzgarla birlikte kükreyen ağaçlar, ağaçların kükremesi. Kükremek doğadaki bir varlığa ait özellik. Ağaçlar da doğadaki herhangi bir varlık, insan dışı bir varlık. Doğal olarak doğadan doğaya aktarımında genel görüntüsü budur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. beşinci kutucuktayız. Bakın inanılmaz bir şey var kitapta. Şimdi konu anlatım kısmı bitti arkadaşlar. üç ve dört bitti. bir, iki, üç, dört dedik. Hani yirmi birinci gün itibariyle nitel nicel, genel özel. Sonra deyim aktarmalarını konuştuk ve bizim yirmi birinci gündeki konu anlatımımız bitti. Şimdi hani kitaba geçeceğiz ya. Kitapta iki tane soru tarzı konuşacağız. İşte oradaki soru tarzlarını burada anlatıyorum. Sonra bu soru tarzına geçiyoruz. Bir de burada anlatacağım. Yani olay bitti ya. Vallahi olay bitti. Bak, tırnak içinde sözcük verilir de. Ops. Anlam sorulursa öncelikle diyor seçenekte verilen anlamlar okunur. Yani A şıkkında bir anlam verilmiş, B'de bir anlam, hızlı bir şekilde önce bunlara bakılır. Sonra diyor ara ara şıklara dönüp tabii ki eleme yapılmalı. Direkt parçayla başlamamakta büyük fayda var deniyor. Yani bize bir anlam sorulursa tek tek tırnak içindeki bir ifadenin anlamlarla, kelimelerle başlayıp metne geçmeniz daha mantıklı diyor. Direkt olarak yani metinle başlamak, metni anlayıp ha ne demek istiyormuş şuymuş demek büyük hatadır diyor. Lütfen bu cepte kalsın, birazdan soru formatını göreceğiz. İkinci soru tarzımızda verelim artık yirmi ikinci gün dursun. İkinci soru tarzımızda verelim artık kitaba geçelim arkadaşlar. Altı çizili bir ifadeyle anlatılmak istenen sorulduğunda altı çizili ifadenin yer aldığı cümleyi okumak yüzde yüz arkadaşlar. yüzde yüz yeterli olur. Şu ana kadar hiçbir soruda sekmedi. Ha yine de hocam sınavdayız. Risk alamayız. Ne olur ne olmaz. Altı çizili ifadeyi okudum hiçbir şey anlamadım diyor isen mutlaka ama mutlaka içinde bulunduğu cümleyi metni bir kere okumanda büyük fayda var. E o zaman haydi. Şimdi hemen kitaplarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, soru bankamızdan, ödev kitabımızdan yirmi birinci günü açtık. Sözcükte anlam üçteyiz. Biliyorsunuz yirminci günde bir ve iki idi. Yani birinci ve ikinci soru tarzı. Şimdi üçüncü soru tarzındayız aslında. yirmi birinci gündeyiz. Haydi hocam bakalım neler var. Takmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Şimdi az önce anlattığım, hani kitabımızda, konu kitabımızda anlattığım şey buydu.
Soru tarzını verdim. Dedim ki bize bir tırnak içinde ifade verilir de anlam sorulursa önce anlamlara bakalım, sonra metinden tek tek baka baka eleme yapabiliriz. Direkt metni okuyup da A şıkkı tutturmak, iliştirmek lan var mıydı falanla uğraşmayalım demek istiyoruz. Tamam, aman dikkat. Hadi isterseniz hemen başlayalım neymiş ne değilmiş. Tutturmak, iliştirmek, tutturmak, yakıştırmak, başaramamak, borç bırakmak, arkasından izletmek. Çok alıngan biri olup çıktı. Kim ne dediyse her söze taktı diyor. Tamam, eyvallah. Hepsinde derin anlamlar aradım. Güzel. Arkadaşları kısa sürede ona filozof lakabını taktı. Ona onu yakıştırdı. O anlamı yakıştırdı. Güzel. Tamam. O bunda da art düşünceler aradı diyor. Güzel. Eyvallah. Kimi arkadaşlarımın arkasına hafiyeler taktı. Yani böyle arkasından izletti. Eyvallah. Tamam. Derslerini falan düşünmez oldu. Ve yıl sonu çoğu derslerden taktı. Yani başaramadı. Geride kaldı. Güzel. Doğal olarak en son diyor oturduğu evin kiralarını takınca, yani borç bırakmak, aman dikkat, kendini sokakta bulduğu yapayalnız ve perişan bir halde diyor. Doğru cevap Adana. Yani bize bir kelime verilir de anlam sorulursa önce seçeneklerdeki anlamlara bakmalı, sonra metin üzerinden tak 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 eleme yapmalıyız. Doğru cevabın Adana olduğunu işte buradaki açıklamalardan da bakın dikkat ulaşabiliyoruz, görebiliyoruz. Şöyle durursa görüntü cepte kalabilir. Peki hocam gelelim isterseniz sorulara, tek tek bakalım neler olacak. Evet, ilk sorumuzdayız. Hakkını bir verelim. Saymak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farz etmek anlamında kullanılmıştır diyor. Oba! Hemen yerine koyacağız o kelimeyi. Bakın. Aile büyükleri o ifadeyi. Aile büyükleri gençlerin kendilerine yaptıkları yanlışları onların cahilliklerine saydı. Cahilliklerini farz etti. Olmuyor. Alakasız. Neyin peşindeyiz? Küçük bir çocuk olan Ali birden elliye kadar hiç takılmadan saydı, hiç farz etmeden. Hayır! Murat Nisan ayı geldi mi kışı da soğuk günleri de geçmiş sayardı. Öyle farz ederdi. Öyle kabul ederdi. Mi acaba? Kabul etmek eyvallah da farz etmek saymak anlamında mı acaba? Dursun. Hasan yakın ama C'ye çok yakın. Akşama kadar çalıştırdığı işçilerin eline gıcır gıcır paraları saydı. Hayır, saymak gerçek anlamı saymak, vermek anlamında. Kerem geçmişte yaşayamadığı çocukluk günlerini kendinden çalınmış sayardı. Hmm. Onu ona saydı. Yani öyle farz etti. Yani bir şey olmamış ama onu onun yerine saydı, kabul etti anlamını. Bakın onun onun yerine yalnız. Oradaki vurgu bu çok önemli. Kendinden çalınmış sayardı. Öyle farz eder. Öyle kabul ederdi. Yani olmadı ama bakın ne diyor Ceyhan'la. Çok iyi bir ayrım var. Of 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 of. Öf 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 öf. Acayip bir ayrım var arkadaşlar. Bunu fark ettiğiniz zaman gidin sınava girin zaten. Bugün girin sınava. Boşa beklemeyin Haziran'ı Haziran'ı. Bugün sınava girin. Bunu fark ettiğiniz zaman bakın ne diyor. Murat Nisan ayı geldi mi kışı da soğuk günleri de geçmiş sayardı. Kışı da soğuk günleri de geride kabul ederdi. Geride kabul edelim onu. Fakat burada ne diyor? Kerem geçmişte yaşamadığı, yaşayamadığı çocukluk günlerini kendinden çalınmış sayardı. Onun yerine, yani çalınmış olmadı ama çalındı ya da çalınmadı, havada bir ifade ama öyle kabul ediyoruz. Olmadığı halde kabul etmek, farz etmek vurgusunu içeriyor. O anlamda Edirne çok yerinde. Ben de bir yandan arkadaşlar kitabı da açtım. Buradan da hemen tik atmış oldum bir sorunun Edirne olduğuna dair. Çok iyi soru, çok iyi soru. Of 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 of. Abi bu ne?
Çok zor. Gerçekten çok zor. Çok zor. Murat Nisan, bak cümleye bak. Nisan ayı geldi mi kışa da soğuk günleri de geçmiş sayardı. İnanılmaz. Yani öyle kabul etmek ama farz etmek de hani öyle değil ama öyle oldu kabul edelim anlamı var. Kabul etmek ikisinde de var ama olmamışı evet onun yerine sayalım gibi bir anlam taşıyor farz etmek. Dehşet de onu söyleyeyim. Çok çok iyi, çok çok iyi, çok çok iyi ya. Bu soruları yaptıktan sonra sınavda ne olabilir ki Allah aşkına daha fazla? Hadi ikinci soru gelsin. Harcamak sözcüğü aşağı cümlenin hangisinde feda etmek anlamında kullanılmıştır? Hemen bakalım. Yaşar yıllarca harcadığı para ile evinde çok değerli bir kütüphane oluşturmuştu. Harcadığı para, feda ettiği para, hayır. Yasin mahallenin kopukları arasında harcanıp gitti, kaybolup gitmek vesaire, ders hale gelmek, hayır. Hande bütün zamanı mutfakta harcadığı için mutfakta feda ettiği için, hayır. Mete çok sevdiği ailesi için hem çocukluğunu hem de gençliğini hiç düşünmeden harcadı, feda etti. Bu kadar yerine koymalısınız. Ama gerçekten sağlam ya. Ceyhan yine güçlü bir seçenek olarak karşımıza geldi. Zorlarsak her seçenek cevaba bizi götürüyor gibi. Hepsi yakın birbirine. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Arada bırakan sağlam soru budur. Orijinal soru budur. Çok iyiydi. Kenan kendi koltuğunu koruyabilmek için en yakındaki kişileri harcadı diyor. Feda etmek bu değil. Feda etmek böyle kendinden bir şeyler vermek gibi bir anlam içeriyor. Tamam, aman dikkat, doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Kitaptaki arkadaşlar bundan sonraki test kısmını sizlere hediye ediyoruz. Ödev olarak veriyoruz. Hemen şöyle geçtim. Ops. Geldik arkadaşlar. yirmi birinci günde ikinci soru tarzımıza bakın, çok önemli. Hemen şöyle küçülttüm. Tekrar yirmi birinci gündeyiz. Sözcükte anlam dört diyor. bir ve iki ilk günündü. yirminci günündü. üç ve dört ise yirmi birinci günün. Her gün iki tane soru tarzı öğrene öğrene gideceğiz. Haberiniz olsun. Bakın konudan çıktık arkadaşlar. Bu bir şovdur. Bu tam anlamıyla bir şovdur. Konunun çok ötesindeyiz şu an. Konuyu verdik eyvallah da nasıl geliyor soru? İşte ona bakıyoruz şimdi. Altı çizili sözde anlatılmak istenen diyor. Uzun metraj bir film izliyormuş ki hissine kapıldım diyor. Uzun metrajlı bir film, bu kadar. Uzun süreli bir film, tamamdır. Bunu anlamayacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bence gözünüz kapalı. Çok rahat anladınız bunu. Hemen isterseniz bakalım cevabına. Kitabın hacimli metinlerden oluşması, her metinde olayın yeni bir aşamasının aktarılması, eyvallah. Sinema ögelerinden bolca yararlanılması, metinlerin bir bütünlük meydana Hmm, film izlemek, film izlemek. Şimdi uzunluk eyvallah. Hani kitabın hacimli metinlerden oluşması biraz yakın gibi A şıkkı ama burada bütünlük içermesi evet. Uzun metraj bir film. Film demek içerisinde bütünlük olan videolar bütünü demek değil mi? Videoların, parçaların bir bütününe film diyoruz nihayetinde. Yani ilk sahne bile son sahneyle bağlantılı olabilmeli bir şekilde. Doğal olarak uzun metraj bir film, yani birbirine bağlantılı şeyler bütünlük meydana getirmesi Denizli çok iyiydi. Hocam ben anlayamadım diyenler hemen altı çizili ifadenin bulunduğu cümleyi okumalı. Hocam yine arada kaldım ancak o zaman metne gidilmeli. Bu tarz sorularda lütfen hemen metne gitme gibi bir hataya düşmeyin. Bir sorunun Denizli olduğunu burada da yine dinlemeniz, izlemeniz mevcut arkadaşlar.
mümkün. Haydi gelsin isterseniz ilk sorumuz. O çiziyi de oradan bir alabilirsek hocam harika. Evet, ilk soruyla karşınızdayız. Bakalım cevabımız ne olacak, hemen görelim. Tekrar yandaki sorunun arkadaşlar bir bütünlükle filmin bağdaştırıldığını ve cevabın Denizli olduğunu hemen söylemiş olalım. Bir daha bir daha aklımızda kalmasın. Bir, eksi, bir şey hissettim yani. Bir onu vermezsem o bir daha söylemezsem olmaz gibi hissettim. Bu cümlede geçen ser verip sır vermemek sözü anlatmak istenen aşağı hangisidir? Bunu biliyoruz. Ama yine de hocam ben tam anlayamadım dediğiniz an itibariyle içinden geçen, içinde geçen cümle hangisi? Öyle sisli puslu, ser verip de sır vermeyen, hatta bazen aslında böyle bir kadın var mıydı diye kuşkuya kapıldığımız anlar olurdu. Tamam, hemen cevap gelsin. Her durumda kendini korumayı başarmak, kişisel bilgilerini paylaşmayı sevmemek, duygularını davranışlara yansıtmaktan kaçınmak, kendisiyle ilgili konularda ağzı sıkı olmak. Evet, ser verip sır vermemek, ağzı sıkı olmak demek. Bu deyimle karşılanıyor gayet yerinde. İç dünyasını açık etmekten utanmak, açık etmek çok iyiydi bu arada. Utanmak ifadesi içermediği için geçtim onu da. Evet, ikinci sorudayız. Bu cümledeki altı söz anlatmak isteyenini soruyor. on sekiz yaşında ilk şiir kitabını çıkaran, kendi dergileri dışında başka dergilerde pek az şiir yayınlayan Celal Silay hiçbir akıma katılmayarak, içinde bulunduğu cümleyi okuyayım dedim ama tek cümle zaten. Hiçbir akıma katılmayarak. Yani şimdi okumaya da gerek yok aslında. Kim olduğu önemli değil. Hiçbir akıma katılmaması abi. Bağımsızlık bu kadar. Sanat akımlarına düşünsel olarak karşı olmak, katılmaması karşı olduğu anlamına gelmez. Yani istemiyordur, katılmak istemiyordur. Kalıcılığı amaçladığı için güncel anlayışların etkisi altına girmek, güncellik yok. Bir edebiyat topluluğu içinde yer almayı gereksiz görmek, gereksiz görmek yok. Bir akıma bağlanmayı yaratıcılığa aykırı bulmak, yaratıcılığa aykırı bulmak hiç yok. Bağımsız bir sanat anlayışını benimsemek bu kadar ya. Ben şu anlayışa sahip değilim kardeşim ya da o anlayışa savunmuyorum demek, karşısındayım demek değil. Ben sadece hiçbir yere bağlı olmak istemiyorum, bağımsız olmak istiyorum demek çok iyiydi. Bakın bugün iki önemli soru tarzı konuştuk. Altı çizili ifade, tırnak içine bir sözcük ya da söz öbeği verme ve bunların da testleri var arkadaşlar. Kaçıncı sayfalar neler, hemen her zaman olduğu gibi hemen bir gelsin hocam. yirmi birinci gün. yirmi birinci günde arkadaşlar seksen sekizinci sayfayı konuştuk. seksen dokuz ödev. doksanıncı sayfayı konuştuk, işledik. doksan birinci sayfa ödev. Kitabın yarıdan fazlası bu şekilde gidecek. Yani geriye kalan yirmi dokuz günlük süreç, bakın dikkat, yirmi sekiz günlük tamamı böyle gidecek, haberiniz olsun. Hepsinde soru tarzları, en az iki soru tarzı, çözüm ve ödevlendirme şeklinde gidecek, haberiniz olsun. Bu kitaptaysa artık arkadaşlar sözcük cümle paragraftayız. Konu anlatımının hemen ardından soru tarzları hakkında bilgi verme, buradan da soru tarzlarını çözme ve ödevlendirme şeklinde gideceğiz. Artık kitaplar baya baya iç içe geçmiş durumda. Çok iyi gidiyoruz. Çok sağlam gidiyoruz. yirmi birinci gündeyiz. Sindire sindire gidiyoruz. Kafalar çok rahat olsun. Doğru adresteyiz. İnşallah çok güzel sonuçlar almanız için elimizden geleni yapacağız. Harika bir kitap hazırlıyorum arkadaşlar. Hatta hazırlıyorum değil, kitap hazır. Kitap hazır, kitap hazır. Son böyle son kez bakıyorum. Son kez bir elden geçiriyorum. İnanılmaz bir de ilk defa söylüyorum bu arada burada. İlk defa ayrı bir video çekeceğim ona. Yani ona saatler süren bir video çekmem lazım. Yeryüzünde daha önce yapılmamış bir şey var kitapta. İnanılmaz bir şey. Bir dil bilgisi kitabı.
Bu arada sıfırdan dil bilgisi basılıyor arkadaşlar. O da bir yandan devam edecek ama dehşet bir dil bilgisi kitabı hazırladım. Yani böyle bir içerik yok arkadaşlar. Ben kitabın taslağını oluşturdum, hazırlandı, hazırladık, yazdık, çizdik falan. Sonra hayran kaldım. Yani mükemmel bir içerik. Acayip aşamalar var içerisinde. Küçücük bir en azından tüyo olsun. Videosu gelecek inşallah. Kitap hazır. Bugün yarın bir iki gün içerisinde baskıya gidecek. sekiz on gün baskıdan çıktı, geldim duyurdum derken bir on on beş gün içerisinde inşallah kitabı tam anlamıyla elimize alıp sizlere göstereceğim. İçiniz çok rahat olsun. Mükemmel bir dil bilgisi kitabı hazırladım. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yani dil bilgisinden soru kaçırma ihtimaliniz mümkün değil olmayacak. Küçücük burada tüyoyu hatırlatmayı, sürprizi, müjdeyi vermiş oldum. Yakında duyuracağım arkadaşlar. Harika bir dil bilgisi kitabı geliyor. İçeriğini görünce eminim siz de bayılacaksınız arkadaşlar. Hadi devam edelim bir sonraki. Görüşmek üzere.